Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? OBEB OKEK işlemeye devam ediyoruz. Bu dersimizde de OBEB OKEK problemleri göreceğiz. P D F'si var aşağıda. Çıkarıp bakabilirsiniz. E biz de ne yapalım? Hadi dersimize başlayalım o zaman. Öncelikle OBEB OKEK problemleri çözülürken şunlara dikkat etmemiz lazım. Bak eğer bunları iyi anlarsan problemleri yaparsın. Bak bu kadar net. Bak takip et şimdi. Birinci püf noktamız. Büyük parçanın içinde küçük parçalarla ilgileniyorsak OBEB kullanırız. Bak yani hangi tür problem olursa olsun. Mesela isterse şöyle dikdörtgen şeklinde bir odanın tabanına fayans döşüyor olalım. İstersek büyük dikdörtgenler prizmasının içine işte küpler koyuyor olalım. Ya da işte çuvallar, şöyle çuvallar küçük şişelere doldurulacaktır falan. Yani büyük bir şey veriliyor bize. Bunun ne olduğu önemli değil. İçindeki küçük parçalarla ilgileniyoruz. O zaman biz OBEB kullanacağız arkadaşlar. Bu kadar net. Ondan sonra ikinci maddemiz neymiş? Küçük parçalar birleştirilerek büyük parça yapılıyorsa. Yani bu sefer ne yapıyoruz? Küçükten büyüğe doğru gidiyoruz. Yani birleştiriyoruz işte şu kare şeklinde fayansları mesela birleştirip bir odanın tabanına, tabanını oluşturacağız. Ya da işte küpleri birleştirerek, bunun tam tersi bak. Bu sefer birleştirerek büyük küp oluşturacağız. İşte bu zaman OKEK kullanacağız arkadaşlar. Şimdi örneklerde göreceğiz birazdan. Ve son olarak da belirli zaman aralıklarıyla süre gelen durumlarda, belirli zaman aralıkları. Yani lamba yanması, zil çalması gibi. Mesela birinci zil otuz dakikada bir çalıyor, ikinci zil kırk dakikada bir çalıyor, işte üçüncü zil falan filan. Bunlar aynı anda çaldıktan kaç dakika sonra aynı anda bir daha çalar türü sorular var ya. Onlarda da arkadaşlar OKEK kullanacağız. OKEK. Bu maddeleri bakın bilirsek, şu üçünü bilirsek OBEB OKEK problemleri kaçmaz yani. Bu kadar kesin net söylüyorum size. Örneklerimize geçelim. Birinci örneğimizi bir okuyalım. Bir marangoz, marangoz üç yüz altmış santimetre, dört yüz yirmi santimetre ve dört yüz elli santimetre uzunluktaki üç kalası eşit uzunlukta parçalara bölecekmiş. Eşit uzunlukta. Bak bu eşit uzunluk bizim bulacağımız ne acaba? OBEB mi OKEK mi? Marangoz her kesim için iki lira aldığına ve her seferinde bir kalası kesebildiğine göre bu işin sonunda en az kaç lira kazanır? Biz şimdi şunu tespit edelim. OBEB mi, OKEK mi? Biraz önceki maddeleri düşünürsek bakın elimizde büyük parçalar var ve ne yapıyoruz bunları? Küçük parçalara bölüyoruz. Yani büyükten küçüğe geliyoruz. O zaman gözümüzde hangisi canlanıyor? OBEB mi, OKEK mi derseniz evet, OBEB kullanmamız lazım burada arkadaşlar. OBEB çünkü büyük verilmiş, küçük isteniyor bizden. Yani biz burada şimdi bu üç yüz altmış, dört yüz yirmi ve dört yüz ellinin OBEB'ini bulmamız lazım. Hemen bulalım.
Şöyle çizdik. Ne yapıyorduk? Hepsini birden bölenleri işaretleyeceğiz. Şimdi ikiye bölelim. Bu böler yüz seksen, iki yüz on, bu da iki yüz yirmi beş yapar. Şimdi ikiye bölünse hepsi ikiye bölünüyor mu? Bölünmüyor. Bu doksan, yüz beş, bu aynen kalsın. doksan hala bölünüyor. Bunlar duruyor bakın. Ya böyle yapacağız mecbur. Sonra üçe bölünür hepsi. üçe bölersek bu on beş, bu otuz beş olur. Bu ne olur? kırk, yedi kere üç yirmi bir dersek yetmiş beş olur. üç kere beş olma. Evet, doğru. Şimdi bunlar üçe bölünür mü? Bakalım. Şu bölünür. Sonra bu bölünür. Ama bu bölünmez. Hepsi bölünmedi. Şimdi beşe bölünür. Hepsi beşe bölünür. Bunu işaretleyelim. bir, yedi, beş. Ondan sonra bir, yediye böleriz bir. Evet. Bakın şunları çarptığımız zaman altı, otuz. Yani bizim burada O B E B'imiz otuzmuş. Ne anlama geliyor bu O B E B? Bu şu anlama geliyor. Şimdi bu kalasları böleceğiz ya biz. İşte bu kalaslardaki her bir kalası otuz santimlik parçalara böleceğiz demektir bu. otuz santim olacakmış kalaslarımızın küçük parçaları. Bunu bulduk, bu O B E B bu işimize yaradı bizim. Şimdi her kesim için diyor. Şimdi kaç kesim yapıldı acaba? Mesela şu üç yüz altmış santimlik kalası. Ne yapacağız biz? Kaç parçaya böleriz onu bulalım. otuz santimlik parçalara böleceğiz ya. Şöyle sadeleştirsek bu on iki parça olacak. Bak şimdi dikkat et. Her bir kesim için. Şimdi burada eğer on iki parça varsa biz kaç kesim yaparız? Şimdi burada on iki parça olduğuna göre biz bunları kestiğimizi düşünün. Parça sayısından bir eksik kadar kesim yaparız bak. Bunu unutmayın. O zaman mesela birinciden on bir kesim gelir. Bu dursun. Peki sonra ne var? dört yüz yirmi var. dört yüz yirmiyi otuza bölelim. Şöyle desek, sadeleştirsek. Bu da on dört parça olur bak. on dört parçaya bölünecek. Bir eksiğini aldık. Ne oldu? on üç kesim oldu buradan da. on üç kez kestik. Son olarak da dört yüz elli santimi otuz santimlik parçalara bölelim. on beş parça oluyor. Kaç kesim? Bir eksiği on dört kesim oldu. Peki kaç kesim yaptık toplam? Toplayalım şimdi. on dört, yirmi yedi, otuz sekiz kesim yapmışız. otuz sekiz kesim. Şimdi marangoz her kesim için de iki lira alıyordu. E bunu da şimdi iki ile çarpalım o zaman. Şöyle yetmiş altı T L bu işin sonunda kazanacağı paraymış. Burada mantık böyle arkadaşlar. Şimdi aynı tipte soru, ikisini aynı yere aldım. Aynı tipte ama farklı bir yerleri var. Bakın şimdi aradaki fark ne? Çok iyi anlayalım. Bir evin diyor ki iki yüz kırk çarpı iki yüz yetmiş santimetre boyutlarındaki bir odası kare şeklinde eşit büyüklükte parkelerce döşenecektir. Bak burada ne diyor? Elimizde şöyle dikdörtgen şeklinde bir odamız var.
Yani iki yüz yetmişe iki yüz kırkmış. Ne oluyormuş bu? Tabanı parke kare şeklinde parkelerle döşenecektir diyor. İçine döşüyoruz bunu. Burada ne kullanacağız? Büyük parçanın içinde küçük parça kullandığımız için OBEB kullanacağız arkadaşlar. OBEB. Bak bir de yandaki soruya bakalım. Yandaki soruda da diyor ki boyutları on beşe yirmi bir santimetre olan çiniler ile kare şeklindeki bir duvar döşenecektir. Bak şimdi elimizde çiniler var. Şöyle on beşe yirmi bir, bunlarla bir duvar yapacakmışız. Yani küçükten büyüğe gideceğiz. Küçükten büyüğe gittiğimiz zaman OKEK kullanıyoruz. Bak aradaki fark bu. Anladık umarım. Peki şimdi yapalım. Burada OBEB bulacağız dedik. yirmi yedi, iki yüz yetmiş ile iki yüz kırkın O B E B'ini bir bulalım. Şimdi e, O B E B'leri otuz olacakmış. Evet, O B E B'imiz neymiş? otuz. Şimdi bu otuz ne? otuz. Şimdi bunun içine kare şeklinde parkeler döşüyoruz ya. İşte bunun bir kenar uzunluğu. Şimdi burada kaç tane parke kullanacağız acaba? Bunu nasıl bulacağız? Bunu da alandan yararlanacağız. Yani bizim büyük şu şeklimiz var ya, büyük dikdörtgenimizin alanı ne olacak? iki yüz kırk çarpı iki yüz yetmiş bölü diyelim küçük parkemizin alanı, yani otuza otuz diyeceğiz. Bunun sonucunu bulursak kaç parke kullanacağımızı tespit edeceğiz. Şimdi şu sıfırlar gitsin. Bunda bunu sadeleştirirsek sekiz. Bunda bu gitse şöyle dokuz. dokuz kere sekiz yetmiş iki parke kullanıyormuşuz. Peki sorumuz bitti mi? Sorunun tamamını okumadık. Her bir parke beş liraymış. O zaman yetmiş iki çarpı beşi bulalım. Ee, buradan üç yüz altmış T L ne yapacakmışız? Bu işin en az harcamamız gerekiyormuş. Şimdi yandaki soruda da OKEK kullanacağız dedik. Neyi bulacağız? on beşte yirmi birin OKEK'ini bulacağız. Şimdi şöyle yazalım. on beş, yirmi bir. üçe bölsek beş, yedi. beşe böldük bir. yediye böldük bir. Buradan on beş. on beş çarpı yedi ne yapıyor? yüz beş yapıyor. Demek ki OKEK'imiz bizim burada yüz beşmiş. Peki bu yüz beş ne? Bak yine onu tespit edelim. Bizim işte burada oluşturacağımız duvarın, kare şeklindeki duvarımızın kenar uzunlukları. Peki şimdi gene aynı mantıkla bu karenin içine de neler var? Çiniler var. Gene alandan yararlanacağız. Bak şimdi yüz beş çarpı yüz beş bölü yirmi bir çarpı on beş dediğimiz zaman kaç tane çini kullanacağımızı bulacağız arkadaşlar. Şimdi yirmi bir ile yüz beş sadeleşir. Ne olur bu? beş olur.
Sonra on beşte beşi sadeleştirirsek nedir bu da? yedi kere, yani şurası yedi. yedi kere beş, otuz beş tane çiniye ihtiyacımız varmış arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, devam. Boyutları yüz yirmi, doksan, yüz beş metre olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir depoya küp biçiminde eş kutular. Bak şimdi büyük dikdörtgenler prizması şeklinde bir depomuz var. Bunun içine ne yapacakmışız? Eş kutular, küp biçimindeki eş kutular küçük küçük depoda yer kalmayacak biçimde yerleştiriliyor diyor. Hemen şekil çizelim. Elimizde şöyle dikdörtgenler prizması var. Tamam mı? Bunun içine küçük küpler yerleştiriyoruz. Şimdi neden bunu çiziyoruz? Şekil çizmek her zaman faydalıdır. Biz ne yaptık şimdi? Büyük parçanın içinde küçük parçalarla ilgileniyoruz. O zaman burada ne kullanacağız? OBEB kullanacağız. Evet. Bunların OBEB'ini bulacağız. Bu bulacağımız OBEB bizim şu küçük küplerin bir kenar uzunluğu olacak. O zaman bulalım şimdi. yüz yirmi, doksan, yüz beş. Sonra da hepsini ortak bölen olmaz. Demek ki burada on beş olur bizim OBEB'imiz. OBEB on beş. Peki şimdi bu neymiş demek ki? Burası on beşmiş. Peki bizim şimdi büyük dikdörtgenler prizmasının bu sefer neyini bulmamız lazım? Hacmini bulmamız lazım. üç boyutlu olursa hacim. yüz yirmi, doksan, yüz beş. üç boyut var hacim. Hacim nasıl bulunur? üç ayrı çarpılarak. Yani yüz yirmi, doksan, yüz beş bölü bu büyük dikdörtgenler prizmasının hacmi. Aşağıya da küçük küplerimizin hacmini yazacağız. Yani on beş, on beş, on beş. İşte bunu bulduğumuz zaman en az kaç kutu yerleştirmemiz gerektiğini bulacağız arkadaşlar. Şimdi de gelelim sadeleştirmelere. Şimdi bu yüz yirmi ile on beş sadeleştirirsek sekiz olur. Sonra bunu sadeleştirirsek bu kaç olur? altı olur. Sonra bu da yedi olur. Şimdi bunları çarptığımız zaman kırk iki, kırk iki çarpı sekiz, iki kere sekiz on altı, otuz iki, otuz üç, üç yüz otuz altı tane kutu yerleştirecekmişiz sevgili arkadaşlar. Tamam, anlıyoruz umarım bak. Mantığı anladık. OBEB mi, OKEK mi? Başlangıçtaki püf noktalarını biliyorsak yapıyoruz. Şimdi bu da değişik. Dairesel bir pistte yarışan üç atlet on iki, on sekiz, yirmi yedi dakikada bir tam tur atıyormuş. Evet, şimdi elimizde şöyle daire şeklinde bir pist var. Sonra burada üç atlet var. üç atlet. Bunlar aynı anda aynı yöne harekete başlayacaklarmış. Şöyle, tamam mı?
Sonra her biri bir turu kaç dakikada yapmış veriyor. Peki diyor ki bunlar harekete başladıktan sonra üçüncü karşılaşmalarını kaç dakika sonra gerçekleştirir? O başlangıçtaki maddeleri düşünün. Ne dedik orada? Belli bir zaman aralıklarında süre gelen durumlarda ekok kullanırız dedik. Yani bu on iki, on sekiz, yirmi yedinin ekokunu bulduğumuz zaman bunların ne kadar zaman sonra tekrar bir araya geleceklerini buluyoruz burada. Bulalım o zaman. Demek ki biz ne bulacakmışız? OKEK. Tamam. on iki, on sekiz, yirmi yedi.
ikiye böldük altı, dokuz, yirmi yedi. ikiye böldük üç, üçe böldük bir, üç, dokuz, üçe böldük bir, üç, üçe böldük bir. Şimdi hepsini çarpıyoruz. Şurası yirmi yedi yapıyor. dört de burada. yirmi yedi çarpı dört ne yapar?
yedi kere dört yirmi sekiz, yüz sekiz yapar. Demek ki yüz sekiz dakika sonra karşılaşacak bunlar. Ama bize ne soruyor burada? Üçüncü karşılaşma. Peki demek ki bunu yüz sekizi üç ile çarptığımız zaman bunların üçüncü karşılaşmalarında kaç dakika olduğunu bulacağız yani. Peki üç kere sekiz yirmi dört, iki, üç yüz yirmi dört dakika sonra bunlar üçüncü kez karşılaşıyorlarmış sevgili arkadaşlar. Bu sorumuzda da üç sal çalar saatimiz var. üç salar saat diyorum. üç çalar saatimiz var. Bunlar bir bölü iki, iki bölü üç, üç bölü dört dakikada bir çalmaktaymış. Yani bir bölü iki dakika. Şimdi böyle rasyonelden kurtaralım bunları. Saniyeye çevirelim mesela. bir bölü iki dakika ne yapar? Yani yarım dakika otuz saniye. O zaman birinci saat diyelim ki otuz saniyede bir çalıyormuş. Öbürü iki bölü üç. altmış iki bölü üç ile çarparsak mesela hemen şöyle bu yirmi olur. yirmi çarpı iki bu kırk saniyede ikinci. Üçüncü de üç bölü dört. Yani altmışı üç bölü dört ile çarpsak şöyle sadeleştirirsek on beş, on beş çarpı üç bu da kırk beş saniyede bir çalıyormuş. İlginç bir alarmmış yani bunlar. otuz saniyede bir çalan alarm da yani ilginçmiş. Peki bunlar çalıyormuş. Diyor ki saatten üçü aynı anda sekiz kırkta çaldıktan sonra saat kaçta tekrar birlikte çalarlar diyor. Evet, ne bulmamız gerekiyor? OBEB bulmamız gerekiyor. Zaman aralıklarıyla tekrar ederse OBEB. OKEK kullanırız dedik. O OBEB'i çarpı koyuyoruz. OKEK kullanmamız gerekiyor. Evet, yani biz şimdi burada otuz, kırk, kırk beşin OKEK'ini bir bulalım bakalım.
Evet, şimdi ikiye bölünenler var. on beş, yirmi, kırk beş. Tekrar ikiye böldük on, ikiye böldük beş, üçe böldük beş, on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir, bir, bir. Evet, şimdi bunları çarpalım. Burası sekiz.
Burası dokuz, yetmiş iki, bir de burada beş var. beş ile çarparsak üç yüz altmış saniye sonra demek ki bunlar hep beraber çalacaklar. Ama saat kaçta? Şimdi sekiz kırkta çaldı ya bunlar. O zaman üç yüz altmış saniye kaç dakika eder? altmışa bölelim bunları. altı dakika eder. Yani üç yüz altmış bölü altmış altı dakika, yani altı dakika geçecek. E sekiz kırktı saat. altı dakika ekleyelim. Demek ki sekiz kırk altıda bir daha çalacakmış bu saatlerimiz arkadaşlar. Evet, güzel bir sorumuz var sırada. Aşağıda içinde küp şekerler bulunan kutular ve içlerindeki küp şeker adetleri verilmiştir diyor bize. Burada yüz altmış sekiz, iki yüz on altı, iki yüz altmış dört, üç yüz on iki tane şeker varmış. Kutulardan her defasında eşit sayıda şeker alınıp, bak şimdi eşit sayıda şeker alınıp dediğine göre o zaman bunların biz OBEB'ini bulmamız lazım öncelikle. Ee, sonra alınıp başka bir kutuya atılarak kutulardaki şeker adetleri birbiriyle eşitlenmek istenmektedir. E burada da şimdi bunları toplasak dörde bölsek kaç tane şeker olmalı onu da bulmamız gerek. O zaman oradan başlayalım bakalım. Önce burada her kutuya kaç tane şeker almalı, sığmalı onu bir bulmamız lazım. Toplayalım şimdi birler basamaklarını. Birler basamaklarını toplayalım. Burası iki, altı, on iki, yirmi. Elde var iki. Sonra bir, yedi, sekiz, on dört. iki de elde vardı on altı. Elde var bir, üç, beş, yedi, sekiz. Bir de elde dokuz. Şimdi dokuz yüz altmışı dörde bölelim bakalım. dokuz yüz altmışı dörde bölersek bu böyle iki kere dört sekiz diyelim. iki yüz kırk yapıyor arkadaşlar. Demek ki her küpte iki yüz kırk tane şeker olmalıymış. iki yüz kırk tane. Peki bunu tespit ettik. Şimdi her defasında eşit sayıda şeker alacakmışız kısmına gelelim. Şimdi burada da bu sayıların OBEB'ini bulmamız lazım. Yazalım şimdi. yüz altmış sekiz, iki yüz on altı, iki yüz altmış dört, üç yüz on iki. Şimdi OBEB bulmaya geldi. Sayılar da bir garip ama yapacağız yani. ikiye bölelim, hepsi bölünür.
Şimdi yüz altmış sekizin yarısı seksen dört. iki yüz on altının yarısı yüz sekiz, yüz otuz iki, yüz elli altı. Hala ikiye bölünüyor mu? Bölünüyorlar. Bölelim. seksen dördü ikiye böldük. kırk iki, elli dört, altmış altı. Evet, iki kere altı, on iki, iki kere altı, tamam. Sonra sekiz, yetmiş sekiz. Hala ikiye bölünüyor bunlar. yirmi bir, yirmi yedi, otuz üç, otuz dokuz. Yani bundan sonrası bölünür mü? Bölünür. üçe bölünür hatta hepsi. yedi, dokuz, on bir, on üç. Bakın bundan sonra ortak çıkmaz. Yani on bir ile on üç var. Ortak bir çarpan çıkmaz. Bunları çarptığımız zaman
sekiz, üçte de çarptığım zaman yirmi dört. Yani bu şu demek, her defasında yirmi dört tane şeker almamız lazımmış. Peki eşitleyeceğiz. Yani yirmi dört tane alacağız. Kutulardaki sayıları eşitleyeceğiz. Bakın iki yüz kırka tamamlayacağız. En az kaç hamlede kutular içerisindeki şeker adımları, adetleri eşit olur diyor. Şöyle yapalım. Şimdi iki yüz altmış dörtten yirmi dört çıkarsa iki yüz kırk kalır. E iki yüz on altıya yirmi dört eklersek iki yüz kırk olur. O zaman buradan aldığımızı buraya verelim. Mesela burada bir artı bir hamlemiz oluşsun. Şimdi birincide yüz altmış sekiz tane var.
yüz altmış sekiz, öbüründe üç yüz on iki var. üç yüz on ikiden kaç hamle, yani yirmi dört tane alacağız. Kaç yirmi dört alırsak iki yüz kırk kalacak. Yani üç tane alırsak olur herhalde. yirmi dördü üç ile çarpalım. on iki, yetmiş iki şeker alırsak evet iki yüz kırk oluyor. yetmiş iki şeker buraya verirsek bu da oluyor. Tamam, demek ki buradan üç hamlede ne yapacağız? üç hamlede şeker alacağız. Öbür tarafa atacağız. Demek ki biz kaç hamle yapmış olduk? dört hamle yapmış olduk arkadaşlar. Evet. Tamam, devam devam. Şimdi Ö S Y M sormuş bakın. iki bin on sekiz A Y T'de sormuş. Ne sormuş? Bir takip edin bakalım. Dairesel bir oyun alanında konumları şekilde gösterilen, şu şekilde gösterilmiş Ali, Büşra, Cem, Deniz, Ekin isimli beş oyuncu bir toplu oyun oynuyormuş. Bu oyunun her seferinde elinde top bulunan oyuncu ok yönünde kendinden sonraki üçüncü oyuncuya topu veriyormuş. Üçüncü oyuncuya bak. Şimdi bir, iki, üç Deniz'e atıyormuş topu. Başlangıçta top Ali'nin elinde bulunmaktadır diyor. Ve Ali'nin topu Deniz'e vermesiyle oyun başlamıştır. Top birinci seferde Deniz'e geliyor. Evet, bir, iki, üç. Sonra ikinci seferde de Büşra'ya geliyormuş. bir, iki, üç. Tamam. Üçerli üçerli gidiyor. Ve oyun bu şekilde devam ediyordur diyor. Buna göre doksan dokuzuncu seferde topu kim almıştır diyor. Bak doksan dokuzuncu sefer üç sıra atlıyor ya. Yani doksan dokuz çarpı üçü bulalım. Kaç sıra gitmiş onu bir bulalım. üç kere dokuz yirmi yedi, iki yüz doksan yedi kişi atlamış yani. Peki şimdi burada da beş kişimiz var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Yani burada beşli periyot var gibi düşünelim. Beşli periyot. iki yüz doksan yedi beşe bölersek kaç kalır? iki yüz doksan birler basamağı yedi olacağı için bunu beşe bölersek iki kalır. Yani bölme bölünebilme dersimize bakabilirsiniz. iki kalır. iki kalması demek yani iki kişi gideceğiz demek. Ali'den sonra bir, iki. Yani o zaman bizim en son doksan dokuzuncu seferde topu Cem almış arkadaşlar. Bakın iki bin on sekiz A Y T'de sorulmuş bu soru. Evet. OBEB OKEK problemlerimizi şöyle bir inceledik. Sorular çözdük. Umarım anlamışsınızdır. O başlangıçtaki püf noktaları çok önemli arkadaşlar. Dediğim gibi onu bilen bu OBEB OKEK problemlerini çözer. Tabii biraz da pratik yapmanız lazım. Soru çözmeniz lazım arkadaşlar. O zaman bizim dersimiz bitti. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. OBEB OKEK soru çözüm dersimiz de var. Onu da kaçırmayın. Hadi görüşmek üzere o zaman. Allah'a ısmarladık.